Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün önümde bir adet koli var. Bilin bakalım nereden geldi demeyeceğim. Olmaz çünkü zaten gözüküyor Fatih, niye söylemiyorsun?
<laughs> Barem Butik.
Evet arkadaşlar, Barem Butik birkaç yıldır zaten birlikte çalıştığımız bir firma. Fiyatları da gayet uygun, bundan emin olabilirsiniz. Dileyenler girip bakabilir. Bu bilgileri aşağıya da bırakıyor olacağım açıklamalara. Zaten Instagram'dan falan da bulabilirsiniz. Bakalım 2021 okula dönüş konsepti olarak bize Barem Butik bu yıl neler yollamış?
Ben çok meraklıyım ama neden ben açmıyorum? Yine neden ben buradayım?
Çünkü sen açamazsın Fatih.
Neden ben bu sürprizleri yaşayamıyorum Özlem?
Sen açmayı bilmiyorsun Fatih. Sen bunları ne yapacaksın Fatih sen? Ne yapacaksın yani?
Niye ben öğrenci olamaz mıyım Özlem?
Hayır, şu an öğrenci olan benim. Okul okuyorum hala arkadaşlar. Açık öğretim sınavlarım var bir sürü.
Arkadaşlar.
Ders çalışacağım bu hafta. Ama malzemem yoktu.
Evet.
Bakalım ne gelmiş.
<laughs> Sınav malzemesi yoktu Özlem'in. Bakalım sınava nasıl gidecek Özlem. Açabilirse tabii ki.
Hiç kalemim yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Oo, oradan bir dakika kargo bilgileri gözükmesin Fatih. Yakalanmayalım.
Evet.
Arkadaşlar siz alışverişinizi yaptınız mı? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Ben bu arada BİM'den ve A101'den birlikte alışveriş yaptım.
Özlem şöyle baksak. Baksak bir Özlem, biz de görsek.
Yuuu. Açıyorum Fatih. Bak açıyorum, açıyorum, açtım.
Evet. Ve bir adet bilek ne diyor Özlem?
Wow, bu neymiş? Blackpink. İlginç.
Wow.
Değişik, bilmiyorum ben de. Bir açalım bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Özlem Blackpink'i bilmiyor musun?
Ben bilmiyorum biliyor musun?
Aa! Nasıl bilmiyorsun?
Ne yapacağım bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Blackpink. O zaman ya sanki herkes biliyormuş gibi.
<laughs>
Hiç böyle şeyleri takip etmiyorum ama arkadaşlar siz biliyor musunuz Blackpink ne? Bana bir söyleyin. Bu muhtemelen bir grubun ismi olabilir mi? Öyle bir şey hatırlıyorum ama yanlış da olabilir.
Olabilir Özlem.
Evet.
Olabilir yani.
Blackpink diye bir çanta. Güzel. Ben bunu takarım Fatih.
Sen niye takıyorsun?
Sen tak pembe çanta istersen.
Erkekler pembe takamaz mı? Öyle bir kural mı var Özlem?
Dur Fatih, daha hiç açılmamış ya, açamadım fermuarını.
Öyle bir kural yok.
Heh, tamam, açıyorum.
Evet.
Açamıyorum. İlk defa.
Özlem, biz gerçekten burada sabırsızlıktan ölüyoruz.
Efendim. Heh, tamam açtım.
Sen böyle yavaş yavaş.
Çantayı bozdum. Ama ilk defa açınca öyle olur ya bak. Şu anda açılıyor.
Evet.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Sonra bozuk çantayı anlamadılar yani. Ben açamadım yani. Güzel. Yalnız yeni yeni kokuyor.
İçine bakalım, biçim de gösterseydin Özlem.
İçi çanta Fatih'cim şöyle.
Aa, nasıl çanta içi? Hayret.
Bildiğin boş çanta.
Hay Allah.
Evet, tek gözlü.
Çantaymış içi. <laughs>
Bir tane burada gözü var. Fatih bir şey söyleyecektim. Unuttum ne söyleyeceğimi.
Unutursun Özlem.
Vallahi önemli bir şey söyleyecektim ama ya.
<laughs> Kime ona kim?
Oo, bu ne?
Wow. Ne yazıyor Özlem üzerinde?
Fatih sana yollamışlar, ziyansın diyor.
<laughs> <laughs> Ya ben de gerçekten bana özel bir şey yollamışlar zannettim <laughs> Özlem.
Bana olacak halleri yok yani.
Yazık.
Ziyansın Fatih.
Ya benim nerem ziyan Özlem?
Fatih.
Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp.
Evet, Barem Butik'e bu anlamlı yastık için <laughs> teşekkür ediyorum.
<laughs> Özlem ben bununla yatacağım.
Çok tatlısın sen. Bakayım ziyansın. Evet, ziyan.
Ziyansın.
Güzel.
<laughs> Güzel, bu çok hoşumuza gitti.
Güzel arkadaşlar. Kimler kime ziyansın demek isterdi? Aşağıya etiketleyin.
Kimse kimseye ziyan demesin Özlem. Bir zahmet.
Aşağıya yorumlara etiketleyin arkadaşlar.
Kimse ziyan değildir bu dünyada.
Evet, şaka. Ya bunlar hepimizin arkadaşlar caps yani.
Şaka.
Hani komik caps.
Caps komik tabi.
Evet. Çöpleri yere atıyorum arkadaşlar.
Tabi çöpler yere zaten Fatih. Aa!
Allah dur önce ben okuyacağım.
Hayır, biz de okumak istiyoruz. Hayır. Özlem döndür be.
Allah. Bu bir tane bir dizi vardı yılların dizisi, hatırlıyorum.
Ferhatlar ve ne diyor ya?
Köpekler giremez.
Ferhatlar ve küpekler giremez diyor. Ben bu diziyi bilmiyorum.
Şey pembe, pembe.
Ha pembe. Pembe bu cennet neydi Özlem? Cennet Mahallesi.
Cennet Mahallesi pembesi. Arkadaşlar bu pembenin çekirdek çitlemesine hastayım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar siz bu diziyi biliyor muydunuz? Yani biz biliyoruz.
Bence bilmiyor olabilirler ya.
Bizim zamanımızdaki bir diziydi. Ama belki sizlerin içinden de bilen vardır.
Yumuşacık yumuşacık.
Özlem istiyorsan şöyle koy uyu orada biraz. Olmaz mı?
Fatih bir tane burada daha bir sürü şey var. Ama aheste aheste açıyorum. Bak bir tane kalem kutusu yine.
Bak o kalem kutusu benlik Özlem.
Evet senin al Fatih.
Galaksi.
Al Fatih'im götür sonra bana ver.
Aa.
Hop senin olsun.
Bakın arkadaşlar mükemmel, gökyüzüne çıkmış gibi.
Bir sürü bak bir tane daha uzaylı kalem kutusu. Bir dakika şurası kapan.
Özlem kalem kutusu değil o, para kutusu.
Galaksi.
Para, içlerine para koymak için.
Fatih param yok hiç, o yüzden kalem koymayı düşündüm ben buna.
Nasıl yani?
Verseydin al içine para koy geri ver.
Eğer sen onun içerisine Özlem kalem sığdır.
Ver. Ver.
Al bunlar da senin olsun.
Ver, teşekkür ederim.
Al.
Bakayım kaç para verdi.
Okul harçlığı yaparsın.
Arkadaşlar Fatih bana layık gördü. 50 kuruş, 1,5, 2, 2,5, 2,75, 2,85.
<laughs> Tamam, bir tane simit bir tane su alırsın Özlem.
2 TL 85. Bir tane de burada müzik var. Buna da az kağıt para koysam bari.
Az kağıt para koysan.
Bak bir tane daha kalem kutusu Fatih.
Az kağıt.
Bak dünyalı münyalı.
Dünyalı mı? Nasıl yani?
Burada da bir tane kalem kutusu var. Bunlar kimdi Fatih?
Ya biliyorum ama Özlem inan unuttum.
Bir yerden tanıdık geliyor sanki ama.
Şilan. Evet Şilan daha net bilir.
Arkadaşlar siz yazın.
Siz yazın arkadaşlar. Siz yazın. Bu ne? Özlem ne yapıyorsun? Kutunun içine girdin. Çık oradan Özlem.
<laughs>
Çık oradan.
Fatih maske gelmiş bana.
Ciddi misin?
Evet bana değil aslında Şilan'a unicorn.
Wow. Unicorn'u Şilan takar bunu. Sen takma o zaman. Kirletme maskeyi.
Kirletmeyeceğim, takıyormuş gibi yapacağım bak bir dakika.
Takıyormuş gibi yap. Belki de sana uygundur Özlem.
Hayır bir dakika. Yumuşacık.
Bakayım, evet o Şilan'a büyük.
Olur mu ya? Bu Şilan'a göre bana o.
Tak tak tak, sana göre o.
Hayır, takarsan şöyle ruj var ağzında. Şilan'a takarız. Mavi unicornlu bir maske.
Bir maske, bir adet maske.
Bir adet maske. Bir adet yine kalem kutusu.
Evet, bir kalem kutusu daha.
Ne kadar çok kalem kutusu var.
Özlem bir dakika, yakından bakmak istiyoruz ona.
Bak bak. Bu kalem kutuları acayip lazım şeyler.
Çok güzel.
Her yer kalem paketi.
Uzaylı falan mı? Yine konsept var ya.
Evet, hep sana çalışıyor Barem Butik var.
Arkadaşlar yani bu sene uzay konsept.
Asıl bomba bomba paketlerden birine geldim.
O da ne?
Bir tane daha var. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle açalım.
O ne? O ne Özlem? Çok merak ediyorum.
Kalem.
Kalem.
Benim paketim Fatih'im.
Senin benim yok Özlem.
Hiç sevmem kalem biliyorsun.
Kalem herkes içindir Özlem.
Ha, bunlar benim. Senin değil Fatih.
Evet dur.
Arkadaşlar Şilan'ı soranlar varsa ben söyleyeyim.
Bakmak istiyorum.
Ben söyleyeyim okulda.
Okulda. <laughs>
Okulda geldiği zaman bana var ya, Allah anne diyecek, sen açmışsın bunları.
Anne ben de açsaydım. Oo çok güzel kalemler. Özlem buraya geldi.
Wow diyorum. Fatih sen niye geldin? Sen niye geliyorsun?
Özlem seni çekeceğimi kalemleri çekeyim dedim yani.
Bir şey diyeceğim, kötü. Bak şu kalemin kapağı çıkmış herhalde ben şey yaparken.
Bu güzel kalemler çekilmez mi?
Tavşan, bu arkadan öne takılan kalem var ya, onlardan çok severdim ben bu kalemleri eskiden. Bak unicorn, bak ışıklı. Şöyle. Bak burada rengarenk bir kalem daha. Bir tane daha kalem arkadaşlar. Burada göstereyim. Gözükmüyor çünkü yukarıda. Flamingolu bir adet cetvel.
Cetvel.
Harry Potter. Wow! En sevdiklerinizden.
Wow, bu harika işte.
Ananaslı bir uçlu kalem bu bence. Bakayım.
Harry Potter sevmeyen var mıdır Özlem?
Evet, bu uçlu kalem. Ben şaka yaptım, şaka yaptım.
Nasıl sen? Aa arkadaşlar Özlem sevmiyormuş.
Burada bir tane kalem daha.
Özlem'i sevmediğini duyduk.
Yine bir unicorn.
Evet. Uni, uni, unicorn.
Unicorn. Şila'nın öyle bir şey var.
Şila'nın dediği gibi. Evet.
<clears throat> Bu neydi?
Havuç, havuç. Özlem havuç yani, bildiğin havuç.
Pardon arkadaşlar, havuç. Bu benim sevdiğim emojiden bak.
Bakayım bir dakika, emojisini görmedik biz. Sallama Özlem.
Gözüktü mü?
Evet gördüm şimdi. Şimdi gördük.
Bak bir de yanıyor ışığı.
Kıracaksın, kıracaksın.
Kırmam, bunu ben kullanırım Fatih. Burada bir tane daha havuç var. Havucu göstermiş miydim? Balık. Sonra bunlara bayılıyorum arkadaşlar.
Bir dakika yakından bakalım şöyle bir Özlem.
Böyle simli simli bak.
Evet.
İçinde simler var. Bunun bir yerde ışığı mı yanıyordu hatırlamıyorum.
Biz buraya bakıyoruz Özlem.
Burada bir tane siyah beyaz bak böyle süslü kalem. Barem Butik'te neler varmış neler. Bu da uçlu kalem mi Fatih?
Değişik bir kalem tarzı Özlem.
Basmak istedim, basamadım.
Evet.
Ha bak işte bilmeyince böyle oluyor arkadaşlar. Şuradan basılmış, kusura bakmayın.
Okula gitmedin nereden belli Özlem?
Unutmuşum bak, tüylü kalem, tüylü kalem bak.
Bakalım.
Tüylü kalem.
Tüylü.
Sonra burada bir tane pervaneli çalışıyor mu?
Şekerli. Şaka yapıyorsun.
Vallahi pervane var.
Pervaneliyse alırım şu sıcak günlerde arkadaşlar.
Ama çalışıyor mu çalışmıyor mu gerçekten onu bilmiyorum şu anda.
Dur ben bakarım. Sen göster dur Özlem.
Bu da önden arkaya takılan kalem. Ponçikella gelmiş. Ha evet, üfleyince çalışıyor.
Üfleyince oluyormuş.
Bak göstereyim mi?
Evet.
Az üfleyebiliyorum ben.
Döndüremiyorum.
Pontikella gelmiş.
Ponçikella gelmiş.
Buna bayıldım. Bayıldım. Gerçekten buna bayıldım. Karpuz. Sonra burada bir tane daha kalem var. Bu nasıl bir kalem anlayamadım bunu ben tam.
Özlem, kalemleri sen anlayamıyorsan bilmiyorum.
Böyle. Bu da uçlu kalem mi? Bilmiyorum. Bu nasıl kalem Fatih, hakikaten bilmiyorum. Şemsiye. Oo, astronot ve kaktüslü iki cetvel daha.
Bana da yollamışlar arkadaşlar işte.
Bu cetveller çok tatlı.
Bakın.
Ve bak bunu da sana yollamışlar aslında bak.
Bunun içerisindeki ben olacağım bir gün.
Bunu sana yollamışlar bak, gördün mü?
O ne? <laughs>
Buradaki emoji bak, şu emoji erkek. Burada bir tane de mantar var.
Işıklı mıydı o Özlem?
Değil bence o. Burada bir tane daha kaktüs var. Burada bir tane çok renkli kalem ve bir tane Eraser Unicorn silgi arkadaşlar.
Silgi. Kullanılır mı ya?
Ve bir adet karpuzlu çorap arkadaşlar.
İnsan kıyabilir mi?
Ben bunları giyerim.
Aa, kış günlerinde evet.
Ben bunları giyerim. Çok seviyorum böyle renkli çorapları, çok seviyorum.
Sen niye giyiyorsun onu Özlem?
Ve çok ağır bir poşet daha var.
Defter mi Özlem?
Evet.
Bakalım Ponçikellalı mı yoksa uzaylı mı defterler çıkacak?
Muhtemelen çeşit çeşit defterler gelmiş. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Allah, açamadım ben yine. Hemen şuradan kesiyorum arkadaşlar. En çok hangi ürünleri beğendiniz Barem Butik'ten? Aşağıya yazın arkadaşlar. Arkadaşlar size ne göstereceğim?
Oo, ama yani şey nerede?
Çok teşekkür ederim Barem Butik.
Uzaylı nerede Özlem?
Benim Pontikelle korsanım olmuş. Ne olmuş Fatih?
Aa bir dakika, evet bu güzel. Dur. Bu konsept daha önce hiç yoktu arkadaşlar. Bakın Özlem'in kafasına doğru koydum böyle. Nasıl oldu? <laughs> Süper. O da ne?
Burada ne var? Unicorn silgiler.
Unicornlu silgiler.
Ve burada bir adet böyle küçük defter. Bunlara bayılıyorum arkadaşlar. Sonra bir adet daha minnoşko defter, not defteri şöyle.
Panda mı Özlem onlar?
Ve burada bir adet daha böyle kalemlik olabilir. Bu ne isterseniz koyulabilir.
Ya bu şeffaflar bizim dönemimizde yoktu. Ben bunları çok seviyorum.
Çok tatlı değil mi? Take me away Fatih. Bak sana diyor.
Ne diyor Özlem?
Sana diyor Fatih. Beni al götür diyor.
Beni al götür.
Uzaklaştır beni buradan diyor Fatih.
<laughs>
Think positive. Positive. Positive.
Pozitif.
Pozitif düşün diyor Fatih'im.
Evet, başka ne var Özlem?
Pozitif.
Başka ne var?
The Astronaut To Do List.
Yani beni işte.
Astronot yapılacaklar listesi. Bak burada diyor ki, yine bu lafı çok seviyorum. Bir sürü not defterinde yazıyor. A goal without a plan is just a wish. Plansız bir amaç sadece bir dilektir arkadaşlar. Ve sonra devam ediyorum. Bak.
Kitap. Ne yazıyor Özlem?
Kitap ayraçları.
Nebula mı?
Nebula. Bu ne bilmiyorum valla.
Nebula bilişim mi o? Anlamadım ben.
Bak okuma listem falan diyor arkasında. Sonra burada bir tane küçük bir kız var. Diyor ki excuse me, your hair is blocking my view. Saçlarınız diyor benim diyor görüşümü kapatıyor diyor. <gasps> My hair is the view. O da diyor ki hayır diyor. Asıl manzara benim saçlarım demek istiyor burada.
Wow, iyi laf yani.
Sonra unicorns are awesome. I am awesome therefore. I am a unicorn. Unicorn. <laughs> Fatih dur, nereye gidiyorum? Hala kutuya gidiyorum. Allah, flamingolu bir defter.
Fırla fırla flamingo. Fatih sen oradan ne yapıyorsun ben bilmiyorum ama.
Özlem senin kafana yerleştiriyorum.
Bak Kemal Atatürk atamızın imzasının olduğu bir defter.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Böyle gözüküyor mu yaldızlı şeyli?
İzmir'in dağları. Evet.
Yanar dönerli.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Bu ne? Space Walk. Uzay yürüyüşü. Bak çizgili bir defter. Enjoy your language.
Onlar benim için Özlem. Onlar benim için.
Güzel.
Uzaylılar benim için.
Bu ne? Write your tomorrow. Yarınını yaz diyor Fatih. Geleceğini inşa et.
Tamam, hemen getir yazayım Özlem. Yarınımı yazayım.
Yarın yemek yenecek arkadaşlar.
Yarın yemek yenecek, kilo alınacak.
Uyunacak. Bizim şu andaki... Aa bu ne?
Onlar ne?
Bilmiyorum vallahi. Bu değişik.
Biz de görelim Özlem, biz de görelim.
Anlamadım ne olduğunu.
Hep sen kendine gösteriyorsun.
Bu ne arkadaşlar? Aa! Bunlar ne kağıdı? Siz bilirsiniz. Kesin bunlar bir şey. Bak böyle resimler var Fatih.
Allah Allah, ilk defa görüyorum Özlem.
Vallahi ben bunların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapılıyor bunlar?
Arkadaşlar bize yardımcı olun.
Aa, poster olabilir mi?
Bunlarla ne yapacağız?
Odalara falan asılacak. I don't care bak.
Ama bu kadar küçük olabilir mi poster ya?
Bilmem. I am not in danger. I am...
Olabilir.
Bak.
Oo, yılan falan. Oh oh.
Böyle ilginç posterler var burada. Sonra bakalım. Aa bunlar da bence bunlar poster arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ben ne olduğunu. Siz biliyor musunuz?
Post ne diyor Özlem? Positivity.
Bak.
Bize göster. Döndür. Görelim biz.
Böyle dur biraz tersten tuttum.
Evet.
Şöyle resimleri göstereyim. Ters değil değil mi?
Biraz ters oluyor ama olsun. Önemli değil. Angel.
Melekler. Aa bak gökkuşağı. Bak şöyle resimler.
Okyanus.
Bakayım hepsini gösteremeyeceğim şimdi. Çok fazla var arkadaşlar.
Evet. Yani eğer bunlar posterse arkadaşlar poster deyin, değilse ne olduğunu da bize söyleyin.
Şöyle. Feeling is living. Evet, ben poster olacağını düşündüm. Bir paket daha var ve bu da farklı. Bunların hepsinin konseptleri farklı arkadaşlar. Bunu da size çok kısa şöyle bir göstereyim üstten. Bakın. Aa bunlar da şey bildiğimiz ünlü ressamların resimleri falan bak. Hatırladın mı? Van Gogh falan bunlar.
Evet Özlem.
Evet. Böyle bir sürü poster var arkadaşlar. Ve son bir iki tane daha şey. Bir tanesi böyle. Yine to do list birazcık kaymış arkadaşlar.
Bir dakika yakından bakalım şöyle bir. Evet, çok güzel.
Bu da The Little Prince. Küçük Prens. Bak. Sekreterlik.
Sekreterlik. Yani illa sekreterlik olmasına gerek yok.
Arkadaşlar gerçekten Barem Butik'ten gelen ürünlerin hepsi çok tatlı. Barem Butik'e çok teşekkür ediyoruz Fatih. Fatih sen çok fenasın.
Efendim.
Çoraplarımı giyip sonra size fotoğraf çekeceğim arkadaşlar.
Efendim. <laughs>
Bak özel yıkanmıştır, parfümlü.
Wow.
Güzel. Arkadaşlar Barem Butik'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için size de çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.